YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir İç Anadolu klasiği olan arabaşı çorbasını hazırladım. Mis gibi ekşili, acılı ve bol etli, hamuru da tam bir şifa kaynağı olan bu çorbayı sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı suyumu alıyorum. Ocağa alıp içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve ayrı bir kabın içerisinde 2 su bardağı un ve 2 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde unumu ilave ediyorum. Bunları da güzelce çırpıyorum. Unumu da 2 su bardağı suyla ayrı bir yerde çırptıktan sonra güzelce karıştıralım ki topaklanma olmasın. Suyum hafiften kaynamaya başlayınca unu da bir süzgeçten geçirerek 2-3 dakika kadar kıvam alıncaya kadar güzelce pişiriyorum. Çoğu kişi hamurunu sevmiyor ama biz çok sevdik. Hamuruyla birlikte çorba çok lezzetli oluyor. Hamurum 2-3 dakika içerisinde zaten kıvam alıyor. Güzelce kıvam aldıktan sonra yine karıştırmaya devam ediyorum. Ve borcamı da ıslattım. Bol suyla birlikte hazırladığım hamuru borcamın içerisine hızlı bir şekilde döküyorum. Güzelce sallıyorum ve soğuk bir yerde, özellikle balkonda 3-4 saat kadar hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken biz de tavuğumuzu hazırlayalım. Tavuğumu güzelce yıkadım. Yaklaşık 1,5 kilo kadardı tavuğum. Güzelce yıkadıktan sonra içerisine bir tane soğan, 2 tane defne yaprağı ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave edip üzerine suyunu ekliyorum ve düdüklü tencerede tavuğumu haşlamaya bırakıyorum. Tavuğumuz haşlanırken biz de ayrı bir yerde unumuzu kavuralım. Bunun için 6 yemek kaşığı dolu olacak şekilde unumu tavaya alıyorum. Burada yağ veya su hiçbir şey eklemiyoruz. Sadece unumuzu güzel bir şekilde kavuracağız. Unumu kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. Çok kısa bir sürede zaten kavruluyor.
Unumu da kavurduktan sonra şimdi çorbayı yapmaya başlayabiliriz. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını ilave ediyorum. Tereyağım hafifçe eridikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı dolusu da biber salçası ilave ediyorum. Salçamı da kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Salçamı güzelce kavurduktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ilave ettim. Ve tavuk suyumu da süzgeçten geçirerek ilave ediyorum üzerine. Diğer tarafta da kavrulmuş unumun içerisine 1 litre su ilave ettim. Burada soğuk su kullandım. Güzelce karıştırıyorum unum topaklanmaması için. Yine kavrulmuş olduğum unu da süzgeçten geçirerek çorbamın içerisine hızlı bir şekilde döküyorum. Güzelce karıştırıyorum ki topaklanma olmasın. Zaten unumuzu da kavurduğumuz ve süzdüğümüz için topaklanma olmuyor. İlk başta su miktarı size fazla gelebilir ama içerisine tavuk etlerimizi de eklediğimiz zaman ve kaynattığımızda güzel bir kıvamı oluyor. Son olarak didiklemiş olduğum tavuk etlerini de çorbamın içerisine ilave edip şimdi çorbamı yarım saat kadar güzelce kaynamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra da altını kısıyorum ve toplamda yarım saat kadar çorbamı güzelce kaynatıyorum. Biz acılı sevdiğimiz için içerisine ben 7-8 tane de böyle kırmızı kurutmuş olduğum biber ilave ettim. İsteğe bağlı tuz ilave ediyorum. Benim tavuk suyumda çok fazla tuz kullanmadığım için bir tatlı kaşığı çorbama tuz ilave ettim. Damak zevkinize göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz.
Hamurumu da yaklaşık 4 saat kadar dinlendirdim. Onu da kesip çorbamla birlikte servis ediyorum. Pul biber, limon ve bol acılı güzel bir kış çorbası oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Yepyeni tarifler hazırladım. Kaçırmamak için de yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.